Kardeşlerim merhaba, herkese selam ve saygılar. Bugün Menzil Tarikatı ile alakalı güzel bir kitap sizinle paylaşacağım. Saygı Öztürk'ün kaleminden Menzil, Bir Tarikatın İki Yüzü isimli kitap arkadaşlar. Zaten tarikatlar ve cemaatler hakkında eleştiri yapan kitaplar pek bulamazsınız. Bundan önce de Necip Hablemitoğlu'nun güzel bir kitabını sizinle paylaşmıştım. Necip Hablemitoğlu o kitabı yazdıktan dört ay gibi bir süre sonra suikaste uğramıştı. Kitap Fethullah Gülen'in cemaatini ifşa eden, eleştiren bir kitaptı. Artık ne için öldürüldüğünü kitabın içerisinde kendisi de zaten söylüyordu. Korkularını belirtiyordu. Ee, onu da zaten o videoda iyi bir şekilde işlemeye çalışmıştım. Bugünkü konumuz da Menzil Tarikatı. Türkiye'nin önemli bir tarikatı, güçlü bir cemaat. Ee, bakalım Saygı Öztürk ne demiş? Kitabın görseli bu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi alıp mutlaka okumaya çalışın. Evinizde mutlaka olsun arkadaşlar. Bu tür kitaplar bence çok değerli. Vaktinizi ayırmaya kesinlikle değer. Evimizde aynı anda on tane bakan olurdu. Siyasetçilerin oy devşirmek için cemaatleri nasıl kullandığıyla alakalı güzel bir fikir verebilir. Şimdi Muhammed Raşit Erol öldükten sonra Feyzettin Erol neden yerine geçmedi gibi bir soru soruluyor. O da diyor ki herkesin gözü bendeydi ama her şeyin bir zamanı var. Öyle gidip direkt olarak posta oturamazsınız. Ben diyor gittim, istesem geçerdim ama bütün halkın gözü bendeydi. Kimse amcanı tanımıyordu diyor. Gittim amcamın yanına, ben de her nefer gibi tövbe ettim diyor. Teslim oldum. iki üç sene sonra baktım ki diyor babamın yolunda değiller. Babamın yolunda değiller. Altını çiziyorum. Vizyonu değişti. Değişince dedim ki burada kalmanın destek olmam demektir. Artık benim menzilde yerim yok. Gittim babamın halifesine amelimi orada devam ettirdim. O zaman Urfa'daydı, yine de oradadır diyor. Gördüğünüz gibi bunların diyor şekli şemali değişti. Menzilden niçin ayrıldınız? Ben sadece vurucu yerleri vermek istiyorum ama e, yukarıdaki bir sürü şey var söylenen. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Menzilden niçin ayrıldınız? Menzilden ayrılma sebebim, gördüm ki yanlış işler oluyor. Vakıf kurdular. Bu vakıf bizim için bir şey değildi. Çünkü babamın, dedemin vakfı yoktu. Dedemin ne televizyon kanalı, ne de dergisi, ne de radyosu, ne de alışveriş merkezi vardı. Hiçbir şeyi yoktu diyor. Ama onların her şeyleri olmuş bu arada. Cemaatin holdingi var arkadaşlar. Büyük büyük lüks bir hastanesi var. Çok büyük. Evet, devam edelim konumuza. Biz de menzilciler Türkiye'nin her yerinde güçlüdür. Bilmiyorum, devletten her yerde adamlar var. Niçin olmasın ki diyor. Yani devletin içinde adamlarının olması, güçlü olmaları normal bir şeymiş. Forsumu kullansaydım bugün Türkiye'nin de yarısı benim olurdu. Kim bunu diyor? Feyzettin Erol. Demek ki cemaatler force kullandığı zaman, Feyzettin Erol gibi mütevazi davranmadığı zaman Türkiye'nin yarısını da ele geçirebiliyorlar. Bunu da kendi dilinden söylüyor zaten. Türkiye'nin yüzde onu da iyi bir rakam. İlla yarısı olması gerekmiyor.
Siz amcanıza, çocuklarına kızıyorsunuz. Neden? Kızıyorum, o köyün menzilin ismine yazık değil mi? Tertemiz bir köy adıydı. Tertemiz bir köy adıydı, kirlenmiş demek. Köyümüzün adı niçin ihaleyle, rüşvetle, şununla bununla anılsın? Neyle? İhaleyle, rüşvetle. Köyün adı anılıyor. Ama kulağınızı tıkarsanız, gözünüzü kapatırsanız, her şeye yalan dolan derseniz bunları tabii görme şansınız yok. Ama bunu söyleyen bizzat Muhammed Raşit Erol'un öz oğlu o cemaatin kirli işlere karıştığını söylüyor. Bunu söyleyen ben değilim. Bizzat cemaatin içinden birisi. Köyünüzün adı niçin ihaleyle, rüşvetle, bununla, şunla bununla? İnsan üzülmez mi? Neticede dedem, babam orada yatıyor. İnsan üzülmez mi? Keşke yapmasalar. Her şey geçici. Dünya benim olsa ne olacak? En önemlisi insanın şerefiyle, namusuyla yaşamasıdır diyor. Bence de çok doğru. Evet. İş bağlamakla alakalı öneri bunlara da gelmiş. Çok geliyormuş hem de. Bakın arkadaşlar, bunlar çok önemli cümleler. Üzerinde düşünmenizi rica ediyorum. Yani iş bağlamakla alakalı cemaatlere, tarikatlere e, şey gidiyor, teklif gidiyor. Nasıl olabilir böyle bir şey? Türkiye'nin demek ki düzeltilmesi gereken çok şey var. Bir insan eğer kamu ihale kanunları bu kadar bozuk olmasaydı onlara da bu teklifler gitmezdi. Ama maalesef e, ihalelerde çok büyük problemler var. Zaten kendileri de bunları söylüyorlar. Benim farkım tasavvuftur diyor kendisine. E, cemaat paraya dayalıdır diyor. Bakın, cema, milletin cebine malına gözünü dikmiyor. Milletin kalbiyle meşgul. Bunlar ne, neyle meşgul? Paraya dayalıdır diyor cemaat. Ben farklı görüyorum. Şu an onlar da cemaattir. Tamamen işi ticarete döktüler. Bunu söyleyen kim? Fevzettin Erol. Tamamen işi ticarete döktüler. Bu ağır bir cümle. Anlayana tabii. Eğer gözünüzü kapatmazsanız, kafanızı kumun altına gömmezseniz ticarete döktüler. İşi paraya döktüler. Ee, ihale, kayırmacılık, rüşvet. Bunu söyleyenler ben değilim. E, Fevzettin Erol. Bu arada çok takdir ediyorum. E, böyle bir ifşaatın olması, bu tür cümleleri kurması çok güzel. E, bu takdir edilecek bir davranış. Ben daha fazla konuşup hedef olmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi daha fazla konuşabileceği şeyler var ama daha fazla hedef olmak istemiyor. Bu da gayet anlaşılır. E, düşünsenize Türkiye'nin en büyük cemaati hakkında oğlu bile olsanız bu tür cümleleri kurmanız sizi hedef yapar. E, burada zaten bunu da zaten söylüyor. Bu da arkadaşlar bir camiyi nasıl ele geçirdikleriyle alakalı yöntemi anlatıyor. Bu da ilgi, ilgilenenler için e, ilginç olabilir.
Fethullahçıların maklubelerini, menzilcilerin çorbalarını över. Türk Kızılay'ının yüz yirmi milyonluk avroluk ihalesini kazanan, menzil tarikatına da hayranlığını gizlemeyen Ferhat Danışman, menzille ilgili paylaşımlarında menzilde içen çorbanın kişinin midesinden yüz yıl çıkmayacağını belirtiyor. Tabi yüz yirmi milyon avroluk ihaleler alınırsa her türlü cümleler kurulabilir. yüz yirmi milyon avro, bir milyar T L'den fazla. Köyü terk ettik, arazilerimizi işleyemedik. Bu da çok önemli bir hikaye bence. Ee, bir kişi e, orada Menzil köyü daha önce sanırım sekiz bin beş yüz dönüm olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam. yedi bin dönümünü Menzil tarikatı satın alıyor ama bin beş yüz dönümünü satın alamıyor. Satın alamayınca da oradaki kişiyi bir şekilde dayak dahil olmak üzere bir sürü seçenekle yıldırana kadar üstüne düşüyorlar. Ta ki o bin beş yüz dönümü onlardan alana kadar. Burada bakın linç bile yapılmış adam teravih namazından çıktıktan sonra kendi aralarında linç oldu diye bırakmışlardı. O zaman Adıyaman Devlet Hastanesi'nde bir aylık rapor verilmesine rağmen kimse ne tutuklamış ne de gözaltına alınmıştı. Gördüğünüz gibi bir kişi linç edilse bile, bir aylık rapor alsa bile kimse tutuklanmamış. Bunu da burada söylemiş olalım. Hayırlı olsun, tayininiz çıkmış. Evet, eğer cemaatlerle, tarikatlerle herhangi bir vali olsun, emniyet müdürü olsun uğraşmaya kalkarsa tayininiz çıktı. Evet, güzel bir şey. Ee, burada videoyu durdurup siz lütfen okuyun arkadaşlar. Uğraşan insanların tayinleri çıkıyor arkadaşlar. Bunu söylüyor. Evet, burada da Saki Erol'un e, tanınması için fotoğrafını e, bununla paylaşmak istedim. Solda Saki Erol. Aslında aydın birisi. Görüşleri hoşuma gitti. E, gerçekten güzel cümleler kurmuş. E, siz de zaten okuy- okursunuz inşallah. Tarikatçı mısın diye sorsanız, hayır derim efendim. Niye? Kanunda yasak. Özellikle tasavvuf kelimesini seçtim dikkat ederseniz diyor. Güzel bir sohbet yapılmış. Gayet samimi bir sohbet. E, keşke tarikatçı olmasaydı. Bu adamla tanışmak isterdim. Hoş birisi açıkçası. Hani laikiz. Hem Diyanet'in ne işi var? Bunu söyleyen bir tarikatçı. Diyor ki Türkiye'nin diyor laiklikle hiçbir alakası yok diyor. Laikliği övüyor. Bunu söyleyen kim? Bir tarikatçı. Çok ilginç. Hani devlet dine karışmayacaktı. Burada çelişkiye düşülüyor. Kesinlikle haklı. Bu devlete nasıl inanırım? İlk önce devletin dürüst olması lazım diyor. Herkes düşüncesini konuşsun. Ben bütün yasaklara karşıyım. Gördüğünüz gibi çok güzel cümleler. Burada baştan sona kurduğu cümleler gerçekten benim açımdan sürpriz oldu. Bir tarikatçının böyle aydın bir şekilde konuşması ilginçti benim açımdan. Ama hoş, demek kendilerini yetiştiriyor bu insanlar da. Takdir ettim açıkçası. Ama şu da benim için sürpriz oldu. Bir tarikatçının, özellikle sünni bir tarikatçının Laikliği savunması, laikliği e, istemesi, Diyaneti bu konuda eleştirmesi benim açımdan sürpriz oldu açıkçası. Türkiye keşke laik olsa. Bunu söyleyen kim? Bir tarikatın lideri. Türkiye keşke laik olsa. Ey bu cemaati takip edenler, laikliğe düşman olanlar. E sizin cemaatinize bakın. Bakın bu arada ben şunu söyleyeyim. Ben laik falan değilim. Laiklikle de alakalı yakında bir tane videom olacak. Benim laiklik hakkında görüşüm biraz farklı. Yani standart bir görüşüm yok. E, o açısından da bunu belirtmek istedim. E, benim laiklikle alakalı biraz farklı bir görüşüm var. İnşallah güzel bir video bu konuda çekmeyi düşünüyorum. Ama vallahi laiklik yok. Laiklikle alakası yok diyor. Hatta laikliğin L'si bile yok. Keşke laik olsa. Bunu kim söylüyor? Tarikatın ikinci adamı denilebilir. Veliahtı. Saki Erol. Devlet dinin amir olmuş. Kesinlikle haklı. Ruhbanlık yok İslamiyet'te. Bunu söyleyen kim? Tarikatın lideri. Ruhbanlık yok İslamiyet'te. E siz necisiniz? Ruhbanlık yoksa, bir sınıf yoksa. E siz sınıfsınız. Öyle değil mi? Bu da ilginç. Gerçekten bu cümleler ilginç arkadaşlar. Papazın, papazın günah çıkarmasıyla bir analoji yapılıyor. Bu da ilginç. Papaz günah çıkarıyor. Değil mi? O inanıyor günahla çıkarıldığına. Sana ne oluyor? Kimse orada bir şey demiyor. Menzilde günahlar affediliyormuş. Haşa öyle bir şey yok. Siz tövbe ediyorsunuz. Şimdi burada çok önemli bence bu da. Ee, tövbe garantisi yok. Bunu kim söylüyor? Saki Erol söylüyor. Yani gittiniz, ha burada tövbe ettiniz, ha gittiniz şehitten bir iplikle veya bilmem neyle tövbe ettiniz. Bir farkı yok. Garanti yok. Bunu söyleyen kim? Menzil tarikatının ikinci adamı, belki de öldükten sonra şu anki Gavs birinci adamı olacak. Allah isterse affediyor, istemezse affet, affetmiyor. İslam dininde ruhbanlık yoktur. Kimse kimsenin günahını affedemez. İnsan hakkı ise gider hakkını öder. O da diyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar günah çıkartmanın da hiçbir esprisi yok. Oraya gidip yorulmanıza gerek yok. Zaten garanti olmadığını söylüyor. Allah'ın elinde olduğunu söylüyor. Yani Kur'an'a göre konuşuyor aslında. Ama müritler böyle inanmıyorlar. Tam tersi. Gittik mi tövbe garanti. Tertemiz olduk. Sıfır kilometre olduk. Bir sürü şekilde inanılıyor. Bakanlıkta birim sayısı arttırıldı. Dolayısıyla ünvanlı kadro sayısı çoğaltıldı. Maliye Bakanlığı'ndan sözleşmeli kadro adında kadro aldılar. Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda ve Taşra'da eskisinden iki kat fazla ünvanlı kadro ortaya çıktı diyor.
Bunlara kendi adamlarını atadılar. Ama atamadan önce atadıkları kişinin görüşmeye çağırdılar. Ellerinden imzalı tarihsiz istifa dilekçesi peşinen aldılar. Bakın çok önemli cümleler bunlar. İstedikleri yapılmayınca da o dilekçe hemen işleme konuluyordu. Yani ellerinde bir istifa dilekçesi var. Eğer istediklerini yapmazlarsa istifa dilekçesi hemen işleme konuluyor. Bu yöntemi başlangıçta menzilciler uyguladı. Sonra da diğer bakanlıklara da yayıldı. Şartları şuydu. Seni şu göreve atayacağız. Ama biz istediğimiz zaman bu dilekçenizi işleme koyup görevden alabileceğiz. Dikkat edin, bu bir devlet kurumundan bahsediyoruz. Neler dönüyor? Dilekçe alınıyor, istedikleri zaman atıyorlar, istedikleri zaman oradan alıyorlar. <clears throat> Ayrıca bu görevi geldiğinizde aynı görevde olan devlet memurundan en az iki kat fazla maaş alacaksınız. İki kat. Aldığınız maaşın bir kısmını oranını da söyleyerek cemaatin vakfı olan Semerkant, Semerkant Vakfı'na bağışlayacaksınız. Bunu kim söylüyor? Evet. Bunu Saygı Öztürk tespit ediyor. Ee, bir devlet adamının e, ifşaatına dayanarak veriyor. Recep Akdağ'ın bakanlığının tüm teşkilat yapısını değerlendirdikten sonra hemen sonra iki bin on ikide Ankara'da Yaşamkent'te Atatürk Hastanesi'nin yüksek bir bedelle on yıllığına rezidans bina kiralattı. Bunu kim? Recep Akdağ yapıyor. Bu binanın yapıldığı yerin arsa sahiplerinin kendisine ve menzile yakın iş adamları olduğu biliniyordu. Coşkun Kuyumculuk. Çok güzel. Bina kiralandıktan iki yıl boş bırakıldı. Düşünsenize. Bir insan bir daire kiralasanız içini sızlar boş dursa, değil mi? Ama devletinki önemli değil. İki yıl koskoca bir rezidans kiralayın, boş dursun. Devlet parayı çatır çatır ödesin. Bu hiç vicdanı sızlamıyor. Vicdan yok bunlarda. İman da yok. Sözcü ve Cumhuriyet'in gazetesindeki haberlere, ayrıca meclisteki sonu önergelerine konu olan bu skandal sonrası bakanlığa gelen Müezzinoğlu binayı sözleşme bitmeden boşalttırdı ve ilgililer hakkında soruşturma açtırdı. Bu arada Müezzinoğlu'nun da yaptığı çok güzel işler varmış, kitaplarda söylüyorlar. Çok hoşuma gitti. Demek ki e, partilerde de tek bir grup yok arkadaşlar. A isteyen var, B isteyen var. Biri gidiyor, biri geliyor. Biri onun atadığını şey yapıyor, dışarı atıyor, kendi adamlarını getiriyor. Çok güç dengeleri var demek ki. Saygı, Sağlık Bakanlığı'ndan ilahe, ihale alan müteahhitlere, menzilci dernek, vakıflara aldıkları ihalenin yüzde onu kadar bağış yaptırıyorlar. Bakın, büyük bir iddia. Bunların mutlaka soruşturulması gerekir. Bazen parayı elden alıyor, asla banka yöntemini kullanmıyorlar. Parayı diplomatik dokunulmazlıkları kullanarak Türkiye'den Arap ülkelerine götürüyorlar. Oradan da sanki yatırım amaçlı sermaye geliyormuş gibi aklayıp Türkiye'ye sokuyorlar. Yani dışarıdan gelen, Katar'dan, şuradan buradan gelen bir takım paraların bu yolla yine aslında bizim bıyıklı Türkler tarafından arka kapıdan sokulduğu söyleniyor. Yani bavullarla gidiyor, banka yoluyla sanki oradaki bir şirket Türkiye'ye yatırım yapıyormuş gibi içeri sokuluyor. Çok önemli ifşaatlar. Kamu personeli seçme sınavı K P S S ile atama, görevde yükselme yönetmenliklerini bypass edilerek sınavsız atanabilecek istisnai kadrolar kullanarak özel kalem müdürlüğü gibi yerlere atama yapıldığını, kısa bir süre sonra atanan bu kişilerin yerinden atama yapıldığını, bu işler sürekli tekrar ettirerek sistemin dışında yerleştirme yöntemi olarak kullanıldığını dikkat çekiyordu. Böylece menzilci kadrolar sınava girmeden devlet memuru olarak atanabiliyordu. Yani K P S S'e girmeye gerek yok. Direkt olarak atama yöntemiyle bırak. Oradan sonra geri bir göreve çek. Oradan istediğin yere de tekrar o adamı devlet memuru olarak ata. Görevden alınan Atılay Erguvan'ın mahkeme kararıyla da dönüşünün engellenmesi için Sağlık Bakanlığı tarafından hakkında yirmiye yakın soruşturma ve dava açıldı. Hepsinden Ergüven e, tahliye ol, şey olmuş. E, lehine sonuçlanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer e, devlet memurlarından bu işle uğraşan, parmak sokan e, insanlar olursa bunlarla da yıldırmak için aleyhlerine davalar, e, ellerinden geleni artlarına sokmamalar, koymamalar eller, e, yapıyorlar. Evet. Bu da <clears throat> e, bunlarla alakalı bakalım ne demişler. Mürşit ölünce gerçek anlamında ölmüş olmaz. Tasarrufları devam eder. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Şeyhin dini ilimleri tahsil etmesi olması şart değildir. Fatiha'yı bilmeyen ümmi bir kişi de ilmi ledün ile e, mürşitlik mertebesine ulaşabilir. Gördüğünüz gibi Fatiha'yı bilmeyen biri bile çok büyük mürşit olabiliyor. Nasıl? İlmi ledün. Kafanızı yormayın. Zaten tarikatçılar kafalarını yorma gibi bir dertleri de maalesef yok. Ahmet Demircan'ın Sağlık Bakanlığı döneminde menzilleri temizlemek için çok önemli adımlar atıldı. Bakın burada düzeltmek isteyen iradeler de oluyor ama bunlar fazla ömürlü olmuyor. Önce kanunla ünvanlı sekiz bin dört yüz kişi bir gecede görevden alındı. Yeni atamalarla güvenlik soruşma, soruşturmaları yapıldı yeni atamalarda. Eski görevlilerden yaklaşık dört yüzünün göreve atanması güvenlik soruşturması sonucu sakıncalı bulundu.
Sağlık Bakanlığı'nda menzilcileri temizlemek için göreve getirenler bu kez operasyona uğruyordu, uğradı. Kendisine verilen görevi yasalar çerçevesinde yürütmeye çalışan Sağlık Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü Mehmet Akgül ancak dokuz ay on gün görevinde tutundu, tutuldu. Bir sabah ona da görevden alındığı tebliğ edildi. Gördüğünüz gibi düzeltmek isterseniz e, düzeltmenizle alakalı istediğiniz kadar irade gösterin. Bu muvaffak olamadığınız bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, kitapla alakalı vermek istediğim özetler bu kadar. Türkiye'de Menzil Tarikatı başta olmak üzere Süleymancılar, onlarla da alakalı bir videom olmuştu canlı yayında. Zekai Işın, o cemaatin içerisinde kırk yıl kalan birinin hüsranını sizinle paylaşmıştım. Cemaat içerisinde neler yaşadığını, domuz eti yedirdiğini Müslümanlara, o cemaatin sucuk yapıldığını, Müslümanlara satıldığını belgeleriyle orada zaten göstermiştik. Bir videomu kaldırmışlardı maalesef ama canlı yayın yaptığımız canlı yayını kaldıramadılar. Halen duruyor, seyredebilirsiniz. Hem Süleymancılarla alakalı, hem Fethullah Gülen'le alakalı, FETÖ ile alakalı, hem de Menzil Tarikatı yani METÖ ile alakalı videolarımı lütfen beğeniyorsanız paylaşınız. Daha çok insan bunlara bilsin, haberi olsun. Türkiye'de arkadaşlar bizim insanların tarikatla uğraşmasıyla alakalı bir alıp veremediğimiz yok. İsteyen istediği tarikatı kursun, isteyen istediği cemaati kursun. Bununla alakalı bir sakınca yok. Ama bu tarikatlar, bu cemaatler ihalelere, ranta, her türlü pisliğe bulaşıyorlarsa bunların mutlaka soruşturulmaları gerekir. Göz yumulmaması gerekir. Eğer göz yumulursa maalesef kokuşan bir devlet çöker, fazla yaşayamaz. O yüzden devlet dediğiniz kurumun şeffaf olması gerekir. Bu e, kitapta bu kadar ifşaat varken, Fethullah Gülen'le alakalı o kitapta o kadar ifşaat varken bunlara göz kapatmak, bunlar sanki yokmuş gibi davranmak, bu tür suç duyurularına kör ve sağır kalmak açıkçası hayra alamet değil. Evet, bu konuyla alakalı söyleyeceklerim arkadaşlar bu kadar. Bu kitabı lütfen alın okuyun. Bu arada Saygı Öztürk'ü tanıyanlar varsa kendilerine selamlarımı iletsinler. Kendisine ulaşmaya çalıştım. E, fakat ulaşamadım. Kendisiyle gönül isterdi ki bunu canlı yayında bir sohbet halinde düzenleyelim. Zekai Işın'la yaptığım gibi. Ama yapamadık maalesef. İnşallah bir sonraki videoda olur. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Selam ve saygılar. Hoşça kalınız.